Bam! Yayındayız kankalar. Evet. Ne haber? Nasıl gidiyor? Hızlıca başlatacağım arkadaşlar. Öyle çok gecikme yaptırmayacağım. Hani maksat katıl abonelerine özel zaten yayın. Hızlıca pat pat soruları, istekleri alalım. Yayını bitirelim istiyorum ama şunu bir kapatayım kanki. Evet. Başladık. Ne yapıyorsunuz? B T C ile başlayalım isterseniz. B T C yine aynı arkadaşlar. Bakın böyle bir görünüm var. Şu indikatörü bir kapatayım. Böyle bir görünüm var. Olayı şu. Buradaki olay şu. Gittikçe bir daralan yapmaya başladı. Şurayı boğa tuzağı olarak sayarsak. Ee, şu formasyon bittikten sonra ki f-, sadece formasyona dayalı olarak hareket ederse şu formasyon bittikten sonra bir hareket bekliyorum ama tabii bu formasyon ne zaman tamamlanır? Erken mi kırar? Geç mi kırar? Ne zaman kırar bilemiyorum. Kırdıktan sonra şöyle ufak bir retest bekleriz. Retestten sonra seksen K doksan K yolculuğu başlar. seksen K'dan sonra hemen doksanı görür müyüz? Bunu da bilemiyorum ama genellikle B T C ikişer ikişer katlamış. Bak bir Fibo kanalı, iki, ikincinin tepesi. Burada da ne olacak? Burası bir Fibo kanalı, iki, ikincinin tepesi. Yani seksen birde solu alırsa seksen bir doksan üç ikisinden birine gidecek. Zaten şuralarda piyasadan artık kaçmaya başlıyoruz arkadaşlar. yüz yirmi bir ve yüz kırk altı. Tepesi olabilir yani. Şurada muazzam haber akışı almamız lazım. yüz yirmiden sonra. Piyasada olan arkadaşların muazzam haber akışı alması lazım. Yani bunu da nasıl yapar artık bilemiyorum. Bir şekilde sürekli olarak kripto panik sitesinden belki çıkmak istemeyebilirsiniz.
Kripto Panik'ten gelen haberler doğrultusunda burada artık aldığınız hangi coinse kademeli satış emirleri çatır çatır girilir. Bu arada El Salvador, bak şöyle bir şey söyleyeceğim size. El Salvador'un B T C'ye geçişi şuralarda falan oldu. Döndürdü yani, burada yolundan döndürdü. El Salvador. Düşüş, ikili tepe, pat, pandemi falan filan. Yani bu tarz şeyler olduğu için pandemi, savaş, savaş da tetikledi yirmi yedi binden sonra. Sert düşüş oldu. Geldiğimiz nokta son olarak burası arkadaşlar. Genellikle şu zaman aralıklarına da bakıyor bazı arkadaşlar. Bakmak doğru mu? Kesinlikle doğru. Şu atıyorum. Tarih aralığı. Şuradan şurası ne kadar sürmüş? Adamın önemsediği şey bu. İşte yine buradan atıyorum. Şurası ne kadar sürdü? beş yüz gün, altı yüz gün. Tarih aralıklarına bakan çok fazla kişi var. Dominansı da bir isterseniz gözden geçirelim. Günlükte. Bak şu elli yedilerde, elli yedi virgül yirmi dokuz, elli sekizlerde, elli sekiz buçuklarda falan bir şeyi var bunun. Şurada bir yayı var. Neredeyse iki üç yayında bir gösteriyorum. Şurada bir yay var arkadaşlar. Bu yaya bağlı olarak hareket ediyordu normalde bu. Buna biraz uzağız. Buralar yetmiş seksen. Eğer bu olursa piyasada deli altcoin elenir. Yani inanılmaz altcoin'ler piyasadan elenir. Tamamen kapatılır, zincir durdurulur ya da duraklatılır. Çok fazla altcoin tarihi olur. Borsalardan delist olur. Onun için ne yapmanız lazım? Bunu beklemek yerine, yani şunu beklemek yerine buralarda kademeli emirler girmek mantıklı olur. Sebebi de tamamen şu. Şurada oluşturmuş olduğu, başlatmış olduğu bir trend bandı var dominansın. Buradan sekerde düşmeye devam ederse altcoin'ler hızla değerlenir. Yani en azından şuradaki yatay bandında bir müddet seyrine devam ederse ya da bunun altına düşerse zaten altcoin sezonu direkt yani şuradan sonra altcoin sezonu başlar arkadaşlar bence. Total iki piyasa değeri olarak bir trilyon dolarda yine böyle kaldı. Total bire de bir bakalım isterseniz. Burada yoktu.
iki nokta yirmi sekiz trilyon dolar, üç trilyon dolara yakın. Temiz. Bu, bu parayı bu piyasada yedirmezler bu arada. Bunun da şöyle biraz bir dokuzlara falan düşmesi lazım. Buraya düşerse daha güzel olur abi. Altların biraz daha değer kaybetmesini bekliyorum. O formasyon hedefinde de zaten böyle işkence çektirmeye devam ederlerse şöyle bir elli sekiz dolaylarında en azından. Ama elli beşin altını net olarak beklemiyorum arkadaşlar. Neredeyse zaten her yayında söylüyorum. elli beşin altını net olarak beklemiyorum. Bu Others zaten diğerleri shitcoin'ler. Dex Tools'ta mesela yeni listelenen, çok fazla listeleme almamış. Haftalıkta yine güzel bir formasyonu var Others'ın. Ufak ufak gidiyor yani. Communitas ne yaptı ya? Yine bir ön satış projesi falan mı çıkarttı acaba? Eğer öyle bir şey olduysa keyifli olur. Yani <laughs> yüz altı hedefli bir yükseliş bekleyebilirim. Bu da bir sonraki yeri, bölgesi. Yeni A T H diyebiliriz. Yani şöyle bir hype daha yakalarsa, bir iki hype. Bunu beş centte, altı centte, on centte bozdurmak olabilecek en hızlı yüz x'lerden bir tanesi olacak herhalde. Aynen. Kimse Communitas'tan böyle bir yükseliş beklemiyor olabilir arkadaşlar. Bunun nedenini açıklamıştım. Ön satış platformları genellikle böyle furya olan coinleri eğer hızla şey yaparsa adam, insanlar garantili alım hakkı elde etmek için bakın şöyle şeyler oluşuyor. Şöyle iğneler oluşuyor. Bu tarz iğneler oluşur. Bu tarz iğneler oluştuğunda mesela böyle haftalığı kaç rakam, işte bir haftada gördüğü maksimum rakamı söyleyeyim size. Bir hafta içerisinde gördüğü maksimum yüzde dört buçuk x. Daha önce değinmiştik zaten. Garantili alım hakkı elde edebilmek için içerisine yüklü para atıyor. Daha sonra ön satış platformu coinleri roketliyor.
Bu arada bir beş dakika daha eğer şey gelmezse, yorum gelmezse büyük ihtimalle kapatırım. Soracağınız soru varsa iyi güzel. İki kişiye düştük. Perşembe günü gece yayınında söylemiştim arkadaşlar. Bir şeyin karşılığının olmasını istiyorum. Bu konuda da çok fazla konuşmak istemiyorum. Aylık altmış T L'nin de kimseyi aman aman böyle etkileyeceğini düşünmüyorum. Her şeye veriyorsunuz bu parayı. Yani bir kahveye bile yeri geliyor seksen doksan yüz T L veriyorsunuz. Yayın tekrarını izlerken anlarsınız. İki kişi kaldık. Evet, kapatayım abi direkt ben. Hiç uzatmayayım. on dakikalık bir yayın yapmış olalım. En azından tepkimi net olarak anlamış olursunuz. Bir sonraki yayında görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.